Şu ızgaraya işaret koy. Bakalım işe yarıyor mu?
Merhaba sevgili gençler. Shadowfall'a kaldığımız yerden devam ediyorum. Uzun zamandır oynamamıştım. Bayağı bir uzun zaman ama. Şimdi tekrar kaldığımız yerden şu kırmızı başlıklı ablamızla devam ediyorum. Hatta bir önceki bölümde bu havalandırmayı buluyordu. Havalandırma şura. Hah, elini gösterdim bak.
Bağlantı halinde. Eğer destek ateşi lazımsa sadece hedefi işaretle.
Geldim.
Hack'i test edelim. Şu örümcek mayının üzerinde dene.
Geldim. Değişik bir oyun ya.
Şimdi örümcek robotu hackle.
Ekleyelim. Robotu mu hareket ettireceğiz?
Şimdi onu kapı kumandasına götür ve patlat.
Bir kendime geleyim de bir gideyim. Hah, geldim. Çıkabiliyor muyum yukarı? Hop.
İhtiyacın olduğunda bunları kullan.
Dün ordunun
Keşke bana bir silah vereydin be ablam.
gerçek mühimmat kullanıldı. Yeni Elgan cesaretinizden dolayı sizi kutluyor ve topraklarımıza bir saldırı olması halinde buna aynı cesaretle tepki vereceğinizi.
Pekala, şunu da hackle. Pencereyi kullan. Onu kapının diğer tarafına götür.
Bir bakım robotunu hackle diyor. Aa, robotlar her yerde doğru ya. Şu kendimizi görebiliyor muyuz? Merak ettim ya. Ben neredeyim abi? Ben neredeyim ben? Hani ben nerede? Yalnız bu robota geçince saçmalıyor bu oyun. Enteresan bir şekilde. Kasıyor mu artık? Bak bak bak. Abi bu oyun güzel ama optimize sorunları çok fazla ya.
Dün ordunun birkaç bölge boyunca genel tatbikat yaptığı görüldü.
Bunu PlayStation 5'te falan aslında deneyerek oynayacaksın.
Yapılan tatbikatı mümkün olduğunca gerçekçi kılabilmek için gerçek mühimmat kullanıldı. Yeni Elgan cesareti.
Bak mesela bu ne ara oraya gittin sen?
Buna ihtiyacın olacak.
Hah, sonunda.
Bunu neden yaptığımızı unutma.
Tamam.
Sinclair sana güveniyor. İkna etmen gereken kişi o. İşleri VGT yürütüyor. Vekta da onu izleyecektir.
Bana güvenmeni sağlayan şey nedir?
Güvenemem. Ama halkının ölmesini istemediğinden eminim. Duvara doğru git. Ben yüksek bir yerden seni koruyacağım. Hedefi göster.
Anlaşıldı.
İzlemede kalacağım. Başa çıkmak için yardım gereken her şeyi işaretle. 37. Korunak Merkezi'ne ulaşmalıyız. Talimatlarımı uygula. Üstesinden geliriz.
Tuşları hatırlamak için bir şu hızlı koşma, vurma, şu da eğilme, tamam. Adam karşıda. Menzil dışı mı? Oba.
İşaretlendi.
O zaman bu sniper'lar mı vuracak?
Tamamdır.
Evet, anladım. Abi böyleyse böyle şey...
Güvenlik protokolü 669 gereğince şehir genelinde sokağa çıkma yasağı vardır. İhlal edenler tutuklanacaktır. Caddeleri derhal boşaltın.
Tamam. Eğer böyleyse keyifli abi. Başkası vuracaksa ben işaretleyeceksem keyifli. Severim böyle şeyleri. Şu adamın silahını da alalım da ama biz... Dur. Aa gördü vallahi.
Köprüyü kapatıyorlar. Köprüden geçmen gerekiyor.
Nasıl gördü lan beni? Lan! Ayda!
Göster ona.
Kesin öldüm ben ya. Arkadaş bir insan bu oyunu...
İndir onu.
Öf. Abi hiç hatırlamıyorum oyunu ya. Hayır, oyunu hatırlamayı geçtim. Ah be, şu var ya mouse ve klavyeyle olacak, ben biliyorum bunları da.
İzlemede kalacağım. Başa çıkmak için yardım gereken her şeyi işaretle. 37. Korunak Merkezi'ne ulaşmalıyız. Talimatlarımı uygula. Üstesinden geliriz.
Tamam.
Bitir işini.
Tamamdır.
Dikkat! Güvenlik protokolü 669 gereğince şehir genelinde sokağa çıkma yasağı vardır. İhlal edenler tutuklanacaktır. Caddeleri derhal boşaltın.
Köprüyü kapatıyorlar. Köprüden geçmen gerekiyor.
Orada iki tane mi var?
Burası merkez. Birliklere ulaşmakta sorun yaşıyoruz. Komsekte bozukluk var.
Oo, acayip fazla adamlar var ha burada.
Ha bunların beni görmesi de çok fazla şimdi. Benim şu karşıdan görürler direkt. Üf. Benim o zaman soldan ya da aşağıdan gitmem lazım ki bunlar görmesin beni. Şurada biri var değil mi?
Hedef işaretlendi.
İndirdim.
İyi. Kör noktadan birini vurduk. Başka var mı solda? Şu adamın silahını alalım. Beni oradan görürler mi ya? Görme ihtimalleri var. Tamam. Bir arkadan bir bakalım değil mi? Arkada bir yol var mı? Arkada bir cacık yok. Şimdi.
Dikkat! Güvenlik protokolü 669 gereğince şehir genelinde sokağa çıkma yasağı vardır.
Ne oldu lan?
İhlal edenler tutuklanacaktır. Caddeleri derhal
Aa, anladım.
Düşman işaretlendi.
Hedef vuruldu.
Yalnız var ya. Geçmiş olsun bana.
Etrafını sarın.
Kimi kimi sarıyor lan? Gel sen de gel. Gel.
Dağılın ve bölgenizi kontrol edin.
Of.
İşaretlendi.
Hedef öldü.
Yoğun ateş açın. Çatışmaya gir.
Ne yaptım bilmiyorum ama orada bir şey patlattım.
İşaretliyorum.
Öl lan. Vur.
Hallettim.
Yandan ateş açın.
İndir onu.
Düşman öldü.
Sen mi vurdun, ben mi vurdum?
Dikkat! Güvenlik protokolü 669 gereğince şehir genelinde sokağa çıkma yasağı vardır. İhlal edenler tutuklanacaktır. Caddeleri derhal boşaltın.
İyi, kimse kalmadı herhalde. Şimdi şunlar ne abi, yerdeki şeyler? Ha, bunları şimdi mi gösteriyor bana nerede olduklarını? Bu oyunda bir kasılma var ya. Adamın silahı ne? Benimki daha iyi. Bu ne? Ağır çekim.
Sistemi geçersiz kılamıyorum. Komando yok edilmeli. Bir örümcek mayını hackle. Diğer tarafa bir yol açmanın tek çaresi bu.
Nereye gideceğim? Şuraya. Onu patlat, bunu patlat. Aç baba kapı.
Raiden 2, hacklenmiş bir aktarım kumandası buldum. Kaçak size doğru geliyor. Tamam. Dikkat! Güvenlik protokolü 669 gereğince şehir genelinde sokağa çıkma yasağı vardır. İhlal edenler tutuklanacaktır.
Aha.
Caddeleri derhal boşaltın. Tamam. Sakın kıpırdama.
Lütfen, o benim kızım. O...
Bu ne Archer?
Ben yapmadım.
Devlet mülküne zarar vererek 457. Şehir Kanunu'yla beraber Kanun 47B sokağa çıkma yasağını ihlal etti.
O benim kızım.
Nereden geliyor?
Diğerleri rahatsız. İlaç almam.
Düşman, bir kişi var.
Silah iyiymiş ha. Bak var ya. Çık lan. İyi adamı kurtardım bak.
Sağ ol. Sen aradıkları adamsın değil mi?
Kesinlikle.
Kontrol. Burası Raiden 6.
Ah, pek bir şey değil ama belki yardımı dokunur.
4. sektördeyim. Burada çatışma olmuş. Herkes ölmüş. Bütün birlikler haberiniz olsun.
Umarım burada tanıdıklarım var.
4. sektörden gelen bir kaçak var. Silahlı ve çok tehlikeli.
Bana silah mı verdi? Oo, sağlam silah verdi. Bak kurtardım adamı. Demek ki iyilik at. Aslında güzel bir oyun da. Bir saniye ya gençler. Bu bir şey mi indiriyor diyeceğim. Yo. Enteresan. Şuradan gidelim. Oyun değişik bir kasma var. Lan PlayStation'da kasıyor ya be. Şurada bir yol var. İyi, burada bir şey yok.
Eltek, onlarla çatışmaya girme. Korunak merkezini bul. Orayı bulmana yardım edecek referans noktasını göndereceğim.
Ana. Bir şey diyeyim, bu bizi bulması çok fazla ya. Şöyle ne?
Duvar uzakta değil ama dışarıda olduğunu biliyorlar. Buradan itibaren daha fazla devriye olacak.
Ve sen, uyan sarhoş herif. Bölgeyi terk etmek için 5 saniyen var.
Onun altından geçeceğiz değil mi? Aha.
Hedef görüldü.
Hedef öldürüldü.
Aha gördü vallahi. Ayva yedik.
Yere civarında bulunan birlikler.
İşaretimi aldın mı?
Şüpheli yalnız olmayabilir. Dikkatli olun. Kadranı kurun ve bölgeyi sarın. Tamam. Kontrol Raiden 4. Doğu sektöründe şüpheliyi bir başkasıyla görmüş olan sivillerle konuşuyoruz. Bir kadın. Muhtemelen Helghast. Araştırmaya devam ediyoruz. Anlaşıldı Raiden 4. Bütün ekipler gözaltı ihlali için görevlendirildi. Daha fazla bilgi ve kadran kurulumu iletiliyor.
Oo, patlatma falan çok iyiymiş uzaktan. Ya şöyle oyunları seviyorum ya bak tertemiz.
Hedef belirtildi.
Hedef öldürüldü.
Senindir.
Hedef öldürüldü.
Atışını yap.
Hedef öldürüldü.
Çok iyi ya. Bu gelmiyor değil mi? İyi. Şu benden herhalde.
Göster ona.
Vur vur vur.
Hedef öldürüldü.
Süper. Süper ötesi süper. Toplanacak bir şey var mı burada? Yok. Bakmak için geldim ama iyi bir şey yok. Hackleme olayı. Başkasının sniper'la vurma olasılığı güzel. Olasılığı diyorum. Vurma şeyi çok iyi bence.
Ateş açın!
İşaretlendi.
Vuruldu. Bir asker var.
Ben öldürdüm lan. Neyi sen öldürdün? Peki öbürü nerede? Şu oyun mouse'la oynayacağım.
Düşman karşımda. Dağılın. Düşmana doğru ilerleyin.
Bitir işini.
Oo. Şu, acaba bomba atma ne ya?
Hedef işaretlendi.
Yandan ateş açın. Pozisyona geçin.
Hedef öldürüldü.
Ay.
Düşman işaretlendi.
Hedef öldürüldü.
Şunlar ne abi ya? Hayır mesela şey de var. Mesela bu bomba atma, dur bakayım bir. Şu silah değiştirme. Şu tarama, şey basma. Şu şöyle. Ha şu sağ tık, tamam anladım. Ne yapayım onu ben? Ekleyip. Şu mermi şey mi?
Merkez, bölgede ilerletiyorum. Çatışmada ölen çok kişi var.
Nerede lan?
Adamlarını topla ve Raiden 6'ya katıl.
Ayda.
İşaretlendi.
Adam vuruldu.
İşaretliyorum.
Hedef öldürüldü.
Açıl. Açıl susam açıl. Şu an basacağız. Erişim.
Dikkat et ki altında bir güvenlik ekibi var.
Burada yaralı var.
Altımda derken? Ha şu.
İşte onun tam tepesindesin. Koruyun ve ilerleyin.
Sen onu atacaksın da be.
Artık. O yukarıda. Dağılın. Düşmana doğru ilerleyin.
Kaldır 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 kaldır. Şuradan mı gideceğiz? Şuradan mı? Yok pardon. Şu taraftan herhalde. Demek ki bu oyunda kronolojik bir sorun var ki böyle oynatıyor bize bunu.
Barışın başka bir yolu bulacağım. Diğer tarafta buluşuruz.
İndir şu silahı.
Onsuz yaşayamam. Bir hiç olurum.
Nerede lan bu olay?
Bir Vektala'nın nasıl yaşadığımızı görmesi işleri değiştirecektir.
Karımın acı içinde ölmesine göz yumdun.
Gerçek bu Kellan.
Ne için?
Yaptırımlarımızın sağladığı şey bu. Onlar zarar verdikleri insanlar.
Ha.
Senin yaptığın tek şey yeni bir aşırı uç neslin oluşmasına yardım etmek.
Bir korkak olduğumu kabullenemedim. Burada bizi kimsenin umursamadığını, bir hiç olduğumuzu kabullenemedim.
Oğlum dünya bok olmuş.
Ölümü beklemeyeceğim.
Lan sakin sakin dur.
Buna benim seçimim.
Dur dur sıkma, hayır.
Seni seviyorum.
Yapma. O seni seviyor. Araya gir. Dur. İndir şunu eşşoğlu eşek.
Sağ ol.
Karımla olmak istiyorum. Lütfen. Bitir şu işi. Hazırım.
Nerede lan? Bir tane daha var ha bir yerde sanki. Biri daha kafasına sıkacak ama. Küstün mü sen? Hepsi psikopat ya. Hepsinin canı nasıl sıkkın? Bak bak hele. Oo.
Kim olduğum fark etmez. Yardım et.
Yediğimde abi niye bağırıyorsun?
Biri yardım etsin lütfen.
Ne yapayım?
Yanında ilaç var mı? Var mı?
Vereyim şuna, ver. Ah.
Hepsi bu.
Sağ ol.
İlaç öyle koyunca iyileşiliyor mu? Allah Allah. Paketiyle koydu ya. Oo, bunlar rezalet içinde yaşıyor. O abim etek giymiş. Bu gene küsmüş. O nasıl oturuş lan? Bağcılar çocuğu. Azıcık daha yukarı çıkalım. Herhalde buradan gidiliyor ya. Bu kadar yukarı çıkıp tekrar aşağı indirmez beni. Diye düşünüyorum. Hatta şurada gençler bölümü burada sonlandıralım. Gelecek bölümde kaldığımız yerden Shadow'a devam ederiz. Öpüyorum size. Kendinize iyi bakın. Garip bir oyun. Valla takla takla oynatıyor, anlamadım. Neyse. Bay bay.